Merhabalar arkadaşlar, benim adım Demirhan. Bugün sizlere yüz değiştireceğiz. Yani ünlülere bakalım neler yapacağız. Şuradan ünlülere giriyorum. Şimdi ne yapsam, kimi yapsam, Demba Ba'ya yapacağım. Bak başka bir şey yazacağım. Adını unuttum ya. Of. Adını unuttum. Adını unuttum. Neyse şuradan hemen Fenerbahçelileri yapacağım ama ilk önce Fenerbahçelileri yapayım. Şuradan hemen kimi yapsam ya, unutuyorum. Caner Erkin yapayım. Erkin. <laughs> Sonra Beşiktaş, sonra Galatasaray yapacağım. Bunu yapacağım. Ben Beşiktaş'ım ama bunu yapacağım. Caner Erkin Galatasaray'da oynadı mı? Ana. Aha, dur buldum işte. Caner Erkin şöyle gözlük verelim. Caner Erkin yeni gözlük. Bu değil. Yanlış şeye girmeyiz. Ben şuradan burun vereyim. Yok, kötü oldu ya. Şunlardan bir tane vereyim işte. Şunu verelim. Bu nasıl sigara bu? Caner Erkin sigara içiyor. Yeni göründü. Caner Erkin sigara içiyor. Caner Erkin sigara içiyor lan. Bir de yara koyayım mı? Hadi yara koyacağım. Ay inşallah bir kimse de olmaz. Allah korusun. Hiç kimse olmaz. Caner Erkin. Bir şapka taktıralım sana. Olur mu ki şapka? İşte <laughs> Caner Erkin. Şimdi hemen Caner Erkin'i yaptık.
Şimdi de şey yapalım Beşiktaş'tan. Delgado mu yapacağım? Kim yapsam lan? İslam var Beşiktaş'ta, onu yapayım. Hiç sevmiyorum onu. Daha gidiyorlar bana kız şeylerini gösteriyorlar. Bu ne ya? Dur şuraya yazayım. Eslam Beşiktaş. Heh. Aa, bu tip ne Eslam? Ha, doktor mu? Tipe bak ya, bu ne? Bakayım şuna bakayım. Ha, bu tip ne Allah rızası için ya. Neyse uzaktan yapacağız burada. Olmuyor işte uzaktan ya. Ya Allah'ım ya Rabbim ya, uzaktan olmuyor ya. Olmuyor ya, olmuyor. O zaman Beşiktaş'tan başka birisini yapacağım. Demba Ba. Demba Ba Beşiktaş'tan gitti. Hadi onu yapayım. O Beşiktaş değil. Özür onu yapmayayım. Şey yapayım. Fernandes. Fernandes yazdım. Anlar mı ki Fernandes? Anladım. Fernandes. Lan bu ne Fernandes? Şuna bakayım. <laughs> Ya yapamıyorum şu adam gibi. Bunu yapsam. En büyük Beşiktaş, başka büyük yok. Neyse tüm hislerini, Beşiktaş'ım ne zaman doğmuş, Kartal'ın aşkı böyle doğmuş. Böyle. Ben bir kere kardeşime böyle yaptım. Verho, verho, verho.
Hadi gelin bir öpücük. Hadi. La olmuyor ya. Ne zor sıkıntılıymış bu ağız. Ağız. Lan ne ağzımsın, sigara mı yapacağım şimdi senin ağzını ya. Nerelere gelmiş. Lan ağzın nerede? Lan. Oğlum bir türlü yapamıyorum. Neyin inatçısı ya? Bir git sen de. Neyin inatçı ya? Senden kurtarıyorum kendini yavaş yavaş. Sinirlendireceğim buranın. O pembe gözlü olur mu hiç bu? Ne zorlarmış ya. Felipe Melo hep bunu yapıyor zaten. Aa, aklıma bir şey geldi. Galatasaray'dan Felipe Melo'yu yapacağım. Lan yeter ya, yap şunları. Ne sıkıntılıymışsınız lan sizin ağzınız. Oluyor mu? Lan ne oluyor? Çok saçma oldu. Bir ağzı dışarıda. Bu kadar. Şimdi sıra Felipe Melo'da. Felipe Melo. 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 Melo mi Melo? Ha, Melo. Melo yaptım yani. Ben kimi konu bu Felipe Melo mu lan o? Ana. Ya garipmiş tip. Bu da Fiorentina'dan yani onu. Ben şimdi seni yaktım. Hele ağzını bir ilk önce yapayım şunu. Of. Heh, tamam. Felipe Melo'nun ağzı. <laughs> Şapka olacak mı ki buna? Küçük oldu ya. Kanki kanki kanki. Bu olur mu lan? Ne garip olur bu olur. Ağza bak ağza ağza bak ağza ağza bak. Bıyık koyacağım ona. Sığdırmak da ne zormuş ya. Anne garip oldu. Ya üf ikide bir. Pitbull Melo Pitbull. Volkan Demirel diyor ki lütfen belediye köpeklerini alınız. Güzel oldu. Felipe Melo. <laughs> Bir de bunu koyacağım. Oh gerçekten ne güzel oldu ha. Ne yapmayacağım? Böyle yapacağım. Aa güzel oldu. Koca burunlu Melo. Ya Meno'ya benzedim vallahi rızası için. <laughs> Bekleyin bir dakika. Bir dakika bekleyin. Felipe Melo burada. Dur şunu. Tekrar şuradan Felipe Melo. İnternet niye gitti? Gelmesi lazım internetin. Var ya internet bende. La hadi. La hadi. La hadi. Ya iman gelmez. Ay aman gelmezsen gelme. Arkadaşlar Trabzon'u da yapacağım. İnternet yok ama Trabzon'a yapamıyorum. Bana Fernandes, Caner, Felipe Melo. Arkadaşlar bu üçüncü ana hangisi güzel oldu? Şunu da şuradayken hemen sileyim. Git. Bakayım gelecek mi? Gelmiştir. Ne gelmedi ki? Tahmin ediyorum gelmedi. Aa gelmiş. Yükleniyor. Yüklenme hemen açın. Kaç tane Felipe Melo çıktı? Arkadaşlar. Şimdi Melo pilot mu oldu la? Bir bu haline bakın Felipe Melo'nun. Bir bu hale şu gaz Felipe Melo'ya bakın. Bir de altındakine bakın. Arkadaşlar bunun hangi... Bekle şunu sileyim hemen. Git lan. Arkadaşlar şimdi bunların üçünden birini bir komikse ya veya güzelse alta yazın. Tekrar yapmamı istiyorsanız yaparım. Ve hadi şuradan kapatacağım videoyu ve stop diyeceğim. Hadi görüşürüz. Bay bay.